Bu videomuzun başlığı aslında bir atasporumuz. Yalnızlığa karşı bulduğumuz formül evlilik oluyor. Kendi üzerimizde çalışmadan önemli kararlar aldığımızda, evlilik de bunlardan bir tanesi, mekanik modda ilerlemeye devam ediyoruz. Bunun karşılığı neyi nasıl gördüysek o yolda ilerliyoruz. Tabii ki çoğunlukla hüsranla sonuçlanıyor. Kendi üzerimize çalışmadan önemli kararlar verdiğimizde evlilik, demin de söyledik, bu kararlardan birisi. Bir başkası ayrılık ya da başka bir tanesi iş kurmakla ilgili olabilir veyahut bir başkası da işten ayrılmakla ilgili olabilir. Hayatımızı etkileyen bu önemli kararları verdiğimizde kendi üzerimize çalışıp çalışmadığımız çok belirleyici noktada olabiliyor. Bu şu anlama gelmiyor. Bu kararların bazıları iyi, bazıları kötü şeklinde değil. Kendi üzerimizde çalışmazsak ne karar alırsak alalım çok büyük çoğunlukla sonucunda hüsran yaşayacağız ya da pişmanlık olacak. Kendi üzerimize çalışırsak ne karar alırsak alalım o kararın sorumluluğunu aldığımız için sonuçtan bağımsız olarak olanı kabul noktasında olacağız. Kişiliklerimiz direksiyondayken alacağımız önemli kararlarla kişiliklerimizden sıyrılarak alacağımız önemli kararlar arasında olanı kabullenmek ve olanı kabullenmemek arasındaki mesafe kadar fark var.